Konsepti ne olduğu bilinmeyen kanaldan hepinize selamlar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar tekrardan.
Evet, bugün güzel bir video çekeceğiz. Zaten Instagram'dan bunu duyurduk. Mert Demirel kardeşimiz Amazon Dropshipping ile ilk ayında, yani başladıktan sonra, ürünleri koymaya başladıktan sonra ilk ayında 500 dolara ulaştı. Bu <laughs> 500 dolara ulaştı. Aslında bu büyük bir şey değil. Bu videoyu izleyenler zaten bilir. Amazon'a giren arkadaşlarımız da bilir. Amazon çok büyük cirolar dönüyor, çok büyük karlar dönüyor, çok büyük sermayeler dönüyor içerisinde. Bu yüzden çok büyük bir şey değil ama biz başladıktan sonra böyle adım adım kendimiz videolarımızı izleyelim, hatıra olarak kalsın diye 500 dolarda, 1000 dolarda, 5000 dolarda, 10.000, 20.000, 50.000 dolarlarda güzel güzel ara ara böyle videolar çekeceğiz. Bununla alakalı çevrede de soran arkadaşlar tabii ki oluyordu. En çok da şeyi soruyorlar. Şimdi sen başladın işte Mert'le beraber veya birkaç tane daha arkadaşın. Sen neden video çekmiyorsun? Hemen ona açıklık getireyim. Ben çünkü Eylül'e kadar kendime bir hedef koydum. Çok da paylaşmıyorum yani Instagram'da. Bu Eylül'e kadarki hedefimi gerçekleştirdiğimde, Eylül'de benim girişimciliğimin ikinci yılı oluyor bu arada. Her sene ben bir video çekiyorum. O yılım nasıl geçti diye. Gerçekleştirsem gerçekleştirmesem de Eylül'de ben o videoyu çekeceğim zaten. Gerçekleştirdim. Bu hedefim vardı. Veya gerçekleştiremedim aslında bu hedefim vardı diye anlatacağım. O yüzden şu an ben böyle bir video çekmek istemedim. Ama kuzenimin ilk ayda yaptığı ciro benim hoşuma gitti. Bu yüzden dolayı da bunu paylaşmak istedim. Zaten şu an ekrana koyacağım. Ekranda gördüğünüz üzere ürünleri yükleyeli tam 30-35 gün yanlış hatırlamıyorsam oldu. Şu anda işte 4 mağazayla ilerliyor kendisi. 510 dolar. Şu anda da görüyorsunuz zaten ekranda. Bir cirosu var. Bu da Türkiye standartlarına göre farklı işte çalışıp bunu ek gelir olarak yapan bir insan için güzel bir şey aslında.
Ben de tam onu söyleyecektim zaten.
Aynen, zaten kendisi şu anda bundan bahsedecek. Sorulara geçmeden önce dediğin gibi Amazon'u hangi sürelerde yapıyorsun ve kaç tane <clears throat> ülkede mağazan var? Başlayalım.
Şimdi şöyle söylemek gerekirse Amazon'u 4, 12, toplamda 12 tane mağazamız var açık olan ama aktif sadece 4 tane mağazamız var. Avustralya, Kanada, Meksika ve Japonya. Yani siparişlerin birçoğu zaten Japonya'dan geldi. Japonya pazarını önerebilirim. Bir tane de Kanada pazarında Buybox olmadan bir sipariş gelmişti. Yani ben ayrıyetten otelde çalışıyorum bellboy olarak. Yani bir nevi vale, bilmeyen arkadaşlar falan varsa. 8 saat çalışıyordum. Sabah pardon 3-11 vardiyası vardı. Öğlen 3'te çalışıyorum. Akşam 11'de geliyorum. Daha sonra biraz Amazon'da araştırma yapıyorum. Ürün nasıl yükleyebilirim? Kendime nasıl vakit ayırabilirim? Tabii bu zaman zarfından önce, işe girmeden önce 15 günlük bir eğitim sürecimiz vardı. 15 günlük eğitim süreci içerisinde akşam 9 ile 11 arasında 2 saat bizim eğitim dersimiz vardı.
Yani bu işe başladık, evet okey ama kendimizi bu işte nasıl geliştirebiliriz? Bunun ile alakalı 2 saat boyunca full focus Seyfi ile beraber Zoom eğitimi almıştık. Sağ olsun OneAMZ'nin yazılımı ile bu arada biz çalışıyoruz. Bizim yükümüzü çok ama çok hafifletiyor. Buradan da OneAMZ Yönetim Kurulu'na da ayrıyetten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu şekilde oluyordu. Yani günlük kendime en az minimum 2 saat 3 saat ayırarak bu şekilde yapıyordum.
Sorulara geçelim istersen.
Sorular.
Birinci soru, kim başlattı seni?
Kim başladı? Tabii ki kuzenim Seyfullah Bilgin başlattı. Onunla daha önceden de farklı bir ticaret yapıyorduk. Bu Amazon Dropshipping ticaretinde bir deneyelim dedik. Zaten kendisinin 6-7 aydan beri bir araştırmış olduğu bir projeydi. Biz de, yani ben de Seyfullah Bilgin kuzenim sayesinde başlamış oldum.
Evet. İkinci soru, yine aynı arkadaştan devam edelim.
Evet.
Hangi ürünleri sattı demiş.
Yani hangi ürünleri sattım?
Hepsini söyleme de yani yine <laughs> sattığın, son zamanlarda giden ürünleri söyleyebilirsin.
Yani son zamanlarda giden şöyle söyleyeyim. Zaten yaz mevsimindeyiz. Otomotiv kategorisinden şey çok gitmişti. Bu arabaların ön camları var ya, ön cam güneş korumalıklarından çok gitmişti. Daha sonra Home and Kitchen kategorisi, yani ev ve mutfak kategorisinden şey gitmişti. Askılık, aynen. Askılık gitmişti. Başka en çok gidenler içerisinde şu anlık bunlar var. Yani dediğim gibi yaz ürünlerindeyiz. Yazdayız. Ha, gözlük hatırladım, tamam. Gözlük çok gitmişti. Yani yaz ürünlerinden yükleyebiliriz açıkçası.
Yani sattığın ürünler bunlar.
Ha, evet, sattığım ürünler bunlar.
Okey. Giriş için ücret ödeniyor mu? Bir de kazanmak için yapılması gerekenler neler demiş.
Yani giriş için ücret ödeniyor bundan ziyade, yani ödeniyor evet.
Ödeniyor. Eğitim alıyorsun yani en başta. Eğitim almak için bir ücret ödüyorsun. Ondan sonraki sermayene bağlı olan bir şey.
Evet, eğitim almak için dediği gibi Seyfullah'ın bir ücret ödüyorsun. Her nasılsa ki yani bir insan bir işletme açmak istediğinde veyahut da kendi işini kurduğunda bir sermaye gerekiyor. Yani burada zaten o kadar fazla bir sermaye gerek yok. Çok düşük miktarlarda da burada kendi işinizi kurabilirsiniz. Amazon Dropshipping'i tabii ki yapabilirsiniz. Yani kazanmak için neler yapılmalı? Şöyle söyleyeyim. Yani günlük kendinize Amazon'da vakit ayırmanız gerekiyor. Ürün araştırması yapmanız gerekiyor. Ürünlerin işte grup karlılıklarını yapmanız lazım. Yani biz şu an OneAMZ yazılımıyla çalıştığımız için orada ürünlerimizi toplu bir şekilde yükleyip toplu bir şekilde kâr marjlarını düşürebiliyoruz. Yani her insanın ticari zekasına kalmış bir şey orası. Daha sonra Amazon'da sürekli vakit geçirmeniz lazım.
Aynen.
Amazon'da çok vakit geçirirseniz Amazon bunu depo olarak, data olarak topluyor.
Bunun gibi şekilde aslında Amazon'da kazanmaya başlayabiliriz. Yani niş ürünler çok önemli.
Yani işinin başında olacaksın.
Evet, kesinlikle yani işin başında olmak.
Tamam. Diğer soru. Başarılarınızın devamını dilerim. Biz de başarmak isteriz. Biz de başarmak isteriz diyen bir insana ne söylemek istersin?
Evet, biz de başarmak isteriz. Aynen, harika, inşallah da başarırsınız. Yani bunun için de az yani kısa lafın özü yine kendi işinizmiş gibi her gün başında durmak. Aklıma şey örneği geldi mesela.
Başlamak aslında bence.
Yani
Başarmak <laughs> isteyen insan başlaması gerekiyor.
evet, <laughs> doğru söylüyorsun. Yani başlamak, sadece başlamak yani başka bir şey değil.
İnşallah. Teşekkür ederiz başarılarımızın devamı için. <laughs> Evet, bir tane daha soru gelmiş.
İnşallah.
Son 2-3 soru. Zaten birçoğunu eledik biz buradan. Birçoğu da aynıydı zaten soruların. Ben de bu işi yapmak istiyorum. Sermaye istiyor mu? İstiyorsa ayırmam gereken minimum bütçe. En çok gelen soru.
Evet.
Ben de bu işi yapmak istiyorum. Sermaye istiyor mu?
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Ya gerçekten bu işi yapmak istiyor musun? Önemli olan bu. En önemli nokta bu zaten. Gerçekten bu işi yapmak istiyor musun? Ha, bu işi yapmak istediğin takdirde minimum bütçe nedir? Yani minimum bütçe 10.000 TL'lik bir bütçeniz olsa sizi bu bir müddet zaman zarfı içerisinde götürmüş olacaktır yani.
Ne kadar minimum bütçe?
Ya 10.000 TL civarı.
Eğitimle beraber mi?
Evet.
Ha, eğitimle beraber evet, 10.000 yeter diye düşünüyoruz. İlk etapta dropshipping'i döndürebilirsiniz. Yani eğitimi saymazsak çünkü eğitim değişebiliyor. Her yazılımın, her danışmanlığın fiyatları farklı olabiliyor. Yani şu an ben çok memnunum. Ben referans ettiğim insanlar da şu anda çok memnun. 4-5 tane insanla birlikte başladık. Yani velhasıl her danışmanlığın, danışmanlık şirketinin kendine göre ücreti var. İşte 5000, 7000, 8000 neyse. Onun harici bence ilk etapta dropshipping için 5000 lira döndürülür diye düşünüyorum. İlk kendini döndürebilirsin mağazayı oturtma sürecinde.
Evet. Tabii daha sonradan şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Private Label var. Ondan sonra FBA var. Birçok
FBA modeli zaten hepsinin içine, yani private label'da onun içine giriyor zaten.
evet.
Onları zaten geçmeyi düşünüyoruz ileride, biz de FBA modeline de geçmeyi düşünüyoruz. Ama hani şuna da katılmıyorum. Burada da şuna parmak basmak istiyorum. Hani sermayesiz e-ticaret yok, sermayesiz dropshipping yapılır. Yapılmaz arkadaşlar. Hiçbir şekilde sermayesiz bu işin yapılabileceğine inanmıyorum, düşünmüyorum da. Bir yerden sonra sermayen de bitiyor. <laughs> Zannediyorum benim şu an yavaşladı. O da şundan dolayı sürekli sipariş geliyor, geliyor, geliyor. Sipariş geldiği için senin elinde belirli olan bütçe bir de dolar üzerinden olduğu için, örnek veriyorum bende 10.000 varsa mesela 100 dolarlık siparişten işte kaç tane matematiğim Matematik <laughs> bitti. Mesela hani 10.000 TL'm varsa benim işte 100 tane sipariş geldiğinde bitiyor mesela. Hani 100 dolarlık bir sipariş geldiğinde 100 kere 100 kaç yapıyor? 10.000 mi yapıyor?
100 bin değil mi? 100 kere 100, 100 bin.
<laughs> 10.000 yapıyor.
10 bin yapıyormuş.
Evet. O süreçte mesela sermayeni döndürmen gerekiyor, tamam mı? Hani çünkü Amazon ilk zaman 1,5-2 ay falan vermiyor güvenceden dolayı. Veya bir kısmını veriyor. Hepsini alamıyorsun. Bu yüzden dolayı orada sermayeni döndürmen gerektiği için sermayen olması lazım. Her zaman kenarda bir birikimin veya işte <clears throat> paran olması lazım. Ha belki yani çok yüksek bir meblağ değil ama çok düşük, böyle sıfır sermayede yapılabilecek bir iş olduğunu düşünmüyorum. Evet. O zaman bence son sorumuza gelelim.
Evet.
Sorumuzu da soran eğitmenimiz Ömer Seyfettin Sağlam. Kendisine buradan teşekkür ederiz. Bize çok şey kattı. Çok bilgili. Kendisi Japonya konusunda uzmandır. Güzel de videoları var YouTube'da. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir soru sormuş. Bu soruya <laughs> ben cevap vermek istiyorum. Bir ayda milyoner olur muyuz?
<laughs>
Tabii canım. <laughs> Milyoneriz mesela. Arkadaşlar, Amazon'a giren herkes zengin olmayı, herkes para kazanmayı, herkes milyoner olmayı hedefliyor aslında. Jeff Bezos milyoner oldu ya, muhtemelen onlar da hep ondan görüyor. Ben de Amazon'a girersem, kaydolursam milyoner olurum. Böyle bir şey yok. Yani Amazon Dropshipping'de şu anda normal diğer e-ticaret modelleri gibi veya kendi işini kurduğun, dışarıda açtığın bir dükkan gibi sanal olarak açtığın bir dükkan. Bu batabilir, bu çok iyi ciro da yapabilir, bu çok iyi gidip bir anda düşebilir, düşük gidip bir anda patlatabilirsin, yükseğe de çıkabilirsin. Bu umutla zaten başlayan bir insan muhtemelen başarılı olamaz. Önce bir başarma hissi ve başarma keyfini tatmanız gerekiyor aslında. Sadece paraya odaklanabildiğini düşünmüyorum. Ben mesela Amazon'a geçtiğimde birçok insan beni hep para gözü, işte daha çok para kazanacağını düşünüyor, yok işte daha fazla orayı da toz pembe zannediyor falan. Hayır, böyle bir şey asla yok. Ben başarıyı seviyorum. Ben e-ticareti seviyorum. Kendimi burada deneyimlemeyi, tecrübelendirmeyi seviyorum. Bu yüzden başlayan milyoner olamıyor. Hatta Amazon Dropshipping'e başlayıp pes eden çok insan var. Yani yarısından daha fazlası pes ediyor. Çünkü zorluklarıyla karşı karşıya gelemiyor, göğüs geremiyor. Ben mesela dün soru cevap attığım zaman bile bir arkadaş yazmış mesela. Yapmayın işte bu işi, 3 asin suspend yiyorsunuz, yok işte mağazanız kapatılıyor. <laughs> Tamam bro, sakin yani, kapanabilir. Ya bir daha açarız, açamasak da başka bir şekilde devam ederiz. Ben bunu keyif olarak, hobi olarak yapıyorum. Güzel oluyor. Yani mesleğe tabii ki döküyorum şu anda ama güzel oluyor, keyifli oluyor. O yüzden
Yani şey gibi diyebiliriz. Bu işe başladığımız zaten pozitifliğiyle, negatifliğiyle bunları düşünerek başladık. Yani her şey toz pembe olmaz Seyfullah'ın dediği gibi de.
aynen. Tabii her şeyi kabul ederek başlıyorsun zaten. Eğer bunları kabul etmiyorsan da nasıl girişimci olacaksın? O yüzden bir ayda milyoner olmaz. Belki dropshipping'den bir yılda olunabilir. <laughs> <laughs> Gördük çünkü.
<laughs>
Ama bu da bir kişi iki kişi yapıyor diye herkesin yapacağı anlamına gelmez. Ha, bir kişi iki kişi yapıyorsa ben de yapabilirim mantığına gelebilir ama ince noktalar. O yüzden öyle çok para kazanma, milyoner olma umuduyla bir işe başlayınca o iş hayalde kalıyor. O yüzden milyoner olma umuduyla, yok işte çok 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 fazla para kazanacağım, o bunu yapmış, bunu yapmış umuduyla değil de başarma umuduyla başlarsanız bence beklentilerinizi doğru bir şekilde karşılamış olursunuz. Sorularımız bu kadardı Mert Bey. Var mı başka eklemek istediğim bir şey?
Yani şu anlık arkadaşlarımıza yönelik, yani sizin de başlamanızı tavsiye ederim. Sizin de işte denemenizi, tecrübe etmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi yani başladıktan sonra kendi işinizmiş gibi görürseniz, mesela ben bazen bakıyorum Nusret'i takip eden arkadaşlarımız varsa, Nusret adam her gün işinin başında, her gün işinin başında. O yüzden bu kadar çok kendisi güzel bir başarıya sahip. O yüzden yani diyeceğim o ki başlamak isteyen arkadaşlar her gün kendi yani işinmiş gibi benimseyerek başlarlarsa çok daha güzel yerlere geleceklerinden hiç şüphemiz yok.
Kesinlikle. Yani son olarak da şunu eklemek istiyorum. Çok şu anda fazla bir başarıya ulaştığımız söylenemez. Yani Mert için ben bu videoyu çektim aslında.
Kesinlikle.
Yani çünkü abi ben hani onunla birlikte bir ticarete başladım ve onun kazanması aslında beni de çok mutlu ediyor. Ben kendim kazanmış gibi hissediyorum. Şu anda çok bir şey yok belki ortada. Biz böyle keyfi olarak işte ne bileyim belki soran arkadaşlar verim alan arkadaşlar olur. Aynı zamanda hatıra olarak kalır. 500'de, 1000 dolarda, 5000 dolarda, 10.000 dolarda böyle ara ara çekelim diye böyle bir seri başlattık.
Aynen.
Bugünlük bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek dileğiyle.